su biraz yemek. Ben tatlı köpekçiyim. Ben de tatlı bir kedicik. Kedicik köpekçiyi yakalayacak şimdi. kediler köpekleri yakalayamaz bir kere. Demek öyle. <laughs> Hayo! Hey oh oh! oh, sen artık beni yakalayabiliyorsun bebe. Kedicik artık büyüdü abi. İstersen ben her şeyi yaparım çocukları aşarım. Aferin sana kardeşim. Artık hızlı koşabiliyorsun demek ki. Tabii ya ne sandın? Ay, dur köpüş oğlum dur. Yalama yüzümü. Umur ki gel bakalım. Bunlar acıkmış galiba Pepe. Bak evet dedi. Ay kaplarında su kalmamış. Susamış olabilirler. Kapıştı evet dedi. Hemen getireyim ben. Bekleyin güzel çocuklarım benim. Şimdi size yemek su getirecek Peppa abiniz. <laughs> ne oldu bebeğim? Şey şu şu. Şimdi bi Bizim bir tane kedimiz, bir tane köpeğimiz var ya. Evet. Biz onlara acıkınca yemek veriyoruz. Su sayınca su veriyoruz. Ama sokaklarda kimsesi olmayan kediler köpekler var. Onlar acıktığında nereden yemek buluyor? Sıdırdığında nereden su içiyor? Kendileri bulmaya çalışıyorlar bebeğim. Çoğunlukla çöpleri karıştırıp çöpe atılan yemek artıklarından bir şeyler bulmayı deniyorlar. Aaaa. Suyuysa bu sıcakta çok zor buluyorlar tatlım. Yani aslında onlar sokakta çok zor şartlarda yaşıyorlar bebecim. Ay çok üzülüyorum şimdi. İşte geldim. bakalım. Ne oldu bebe? Niye üzgünsün? Şey abi, köpüşle kırıçımız doydu ama sokakta yaşayan hayvanlar aç ve susuz olabilir. Havalar çok sıcak ya şimdi. Aa, doğru diyorsun bebe. Annem ekmek istemişti. Ben ekmek alıp hemen geliyorum kardeşim. Tamam abi. Ne güzel bir gün. La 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 la. Böcekler ne güzel, çiçekler ne güzel. La hanım, hanım bey, sorarsan hiç hanım bey gözüme vura vura. sol yanım eyle. Le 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 Lele le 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 hanım. Aa. Aa. Oh. Gelin bakalım güzel kedicikler size yiyecek ve su getirdim. <laughs> Geldiler canlarım benim. Aa! <laughs> Afiyet olsun. Gelin <laughs> minik kedişler. Zeze ablanız size mama getirdi. Su getirdi. Zeze <laughs> <laughs> kızım ne yapıyorsun orada? <laughs> Kedilere yemek getirdim bakkal amca. Aa, <laughs> suyum bitmiyor. Al kızım, istediğin su olsun. Çok teşekkür ederim bakkal amca. Gerçekten bu yaptın. Çok güzel bir davranış Seze. Ben de aklıma geldikçe sokakta yaşayan kedilere, köpeklere yemek veriyorum. Su da koyuyorum. Evet bakkal amca. Biz onlara yemek vermezsek, su vermezsek. Hele bu sıcak havalarda. Ne yaparlar ki bu hayvancıklar? Aferin kızım, aferin. Hep <laughs> ee, pepeyi gördün mü Seze? Bugün hiç gelmedi. Ha, bakkal amca ZZ, merhaba. Merhaba Pepe. Yaşasın. Merhaba <laughs> Ben de tam seni soruyordum. Vallahi iyi insan lafı listine gelirmiş. <laughs> Aa, evet ben iyi bir insanım. Aa Zeze o bisikletin arkasındakiler ne? Bak sokaktaki kedilere köpeklere su ve mama veriyorum Pepe. Aa ne güzel. Zeze de çok iyi bir insan değil mi bakkal amca? <laughs> evet evet kesinlikle Aa, öyle. Iii, hava bugün ne kadar sıcak değil mi Zeze? Evet tepe çok sıcak gerçekten. Merhaba çocuklar. Ha, merhaba Şuşu. Ha, merhaba Şuşu. Zeze bu yaptığın o kadar güzel. <laughs> <yaptığın>, o <kadar gülüyor> hayvanlar hele de havalar bu kadar sıcakken içecek su bulmakta çok zorlanıyorlar. <laughs> Sen onlara yardımcı oluyorsun. Evet Şuşu. Biz annemle her yer Böyle her yere su kapları koyuyoruz. İçine de her gün su dolduruyoruz. Kedicikler, köpekler susuz kalmasın diye. Çok güzel bir davranış bu Zezecim. Kışın da babamla sokaktaki hayvanlar için kartondan ev yapıyoruz. Ya. Evet Pepe. Karton kutular ıslanmasın diye de böyle dışına poşet geçiriyoruz. Küçük bir de kapı yapıyoruz içine girip ısınıyorlar. Aa, hiç düşünmemiştim doğru. Kışın da sokaktaki hayvanlar çok üşüyorlardır. Babama söyleyeceğim kışın ben de ev yapacağım. Sizin de gurur duyuyorum çocuklar. O zaman bize güzel bir şarkı söyler misiniz Şuşu? Evet şarkı söyleyip dans edelim. Hadi Şuşu. Hadi o zaman. amca annem iki ekmek istedi. Eee, bugün gazete almayacak mısın Pepe? Almaz olur muyum? Gazetemi de isterim. Al bakalım. Sağ ol bakalım amca. Sen sağ ol evlat. Ben altını um anneme vereyim. Biraz da yemek su alıp geleyim olur mu? Tabi olur Pepe. Abi nerede işte kaldın? Geldim bebe. Zezi'yi gördüm. Hani sokakta evi olmayan kediler köpekler nereden yemek buluyor demiştin ya. Evet. Zeze sokağa kediler köpekler için su ve mama koyuyordu. Sokaktaki hayvanlar yiyip içsinler diye. Aa çok güzel biz de yapalım biz de. Tamam al bunları anneme ver. Aa gazete de almışsın. Annemden fazla yemek varsa istesene bebe. Ben de su doldurayım. Tamam. Niye bu işleri bana yaptırıyorsun ne olur kardeşim? Tamam tamam peşin. Anda... Seni karmışca. Ay anne ne? Pepeciğim, ne kadar sıcak bir gün öyle değil mi? Evet nene çok sıcak. Nasıl susadım? Nasıl susadım bilemezsin. Sen ne yapıyorsun çocuğum? Sokaklardaki kediler köpekler de çok susamıştır diye. Kaplar koyup içine su koyacağız? Ama iki tane kap bulabildim ben ne kadar güzel bir davranış bu Pepe. Aa, dur dur dur. Şurada biraz kalp vardı. Vereyim sana hemen. Aa, ha, yaşasın. Yayı... Abi. Aa, nene merhaba. Merhaba çocuğum. Bak annem bize yemek verdi. Kediler köpekler bunları gelmiş. Ama sokakları kirletmeden kenarlara koyun dede. Ha tamam bebe hadi gidelim. Görüşürüz nene. Hadi <laughs> çocuğum güle güle. <laughs> Zeze. Ha, pepe, pepe. Merhaba Zeze. Merhaba Pepe. Bak, söyleyeyim. Su getirdik. Harika. Ben bu tarafa yeterince koydum. Biraz da şu tarafa koyalım. Ha, tamam. <laughs> işte bir sürü kap koyduk. Baksana bir sürü kedi köpek yemek yiyorsun Tio. Güzel kedicikler. Tatlı köpekcikler. Oy benim kedişim gelmiş. Size bak bu benim kedişim kediş. Aa, kediş ne oldu küstün mü? Kediş güzel kızım. Başka kedileri sevdiğin için kıskandı galiba bebe. Ben seni de çok seviyorum ama kediş. Hmm. Hadi gel kızım kucağıma. <gülüyor> <gülüyor> <gülüyor>